Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dört Kasım haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. yirmi bir Kasım Pazartesi günü bir tarot eğitimi başlıyor, başlatıyorum arkadaşlar. üç aylık bir eğitim olacak. Tarotun derinliği, sembolizmi, astrolojiyle bağlantısı, ilişkisinin önemi, kehanet yöntem, açılım yöntemleri hepsini öğreneceğimiz bir eğitim olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Peki yükselen boğalar neler yaşayacak? Bunu merak edenler ise astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilir. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda bomba gibi bir etkiyle başlıyorsunuz. Biraz negatif bir enerji olacak. Ee, biraz böyle hayatınızda sizin için önemli olan, istikrarlı gittiğini düşündüğünüz bir şeylerin bir anda ani bir gelişmeyle biraz sıkıntıya, biraz böyle, e, nasıl diyeyim, istediğiniz yönden sapmış birazcık sıkıntılarla önemli bir geçiş süreci olacağını söylüyor kartımız. Evet, pazartesi bir geçiş sürecinizde olacak. Yani işinizi değiştirebilirsiniz, işle ilgili bazı problemler çıkabilir, duygusal hayatınızda bazı problemler çıkabilir. İşte buna birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz da özenli davranmak gerekiyor. Ve salı gününe baktığımızda evet, biraz daha akıl, mantık, iletişimde gücünüzü ortaya koyabileceğiniz, aynı zamanda bir uzman olduğunuz konuda kendinizi biraz daha net göstereceğiniz, hatta ve hatta belki de insanların sizden, e, bazı, e, nasıl diyeyim, fikirler alabileceği, kendinizi daha net ortaya koyabileceğiniz, daha olgun davranışlar sergilediğiniz bir gün olacak hayata karşı ve bunun avantajını görecek misiniz? Kesinlikle göreceksiniz. Çarşamba günü önemli bir haber gelebilir. Çok ani beklemediğiniz güzel bir haber gelebilir. Birazcık hızlı, pratik, çok hızlı geçebilir gününüz. Ama böyle daha çatışmalı, daha mücadeleci, burada agresif değil ama bir hedefe ulaşma konusunda bir şeyleri net bitirme, bir şeyleri sonlandırma ya da koparmak adına önemli bazı haberler, önemli bazı hamleler gerçekleştirmek sizin için çok önemli olacak. Ve Perşembe günü, Cuma günü bu iki gün kadınlarla boğuşacaksınız. Sizin için önemli olan, sizin için kıymetli olan annedir, sevgilidir, dosttur, kardeştir. Bunların sorunlarıyla uğraşmak iki gününüzü alacak açıkçası. Ve burada önemli olan, evet, onların boyunduruğunda ya da onların bir şekilde sizi manipüle ederek kendi istek ve arzularını yapmaları, kendi istedikleri şekilde sizi yönlendirmelerine biraz izin vereceksiniz.
Cumartesi tamamen duygusal, hatta cinsel hayatınıza ön planda olacak. Çünkü burada kendi e, tamamen arzu ve tutkularınızın peşinde koşmak, işte sevgiliyle iyi bir gün geçirmek, birazcık libidonuz yüksek olabilir, bu tarafa yönelmek, bunlara e, daha çok vakit ayıracağınız bir gün gibi duruyor. Tabii ki bunu cinsellik derken hani ille o noktaya getirmek gerekmiyor. Yani e, cinsiyetinizle kendinizi yenilemek, işte o erkeksen eril enerjiyi ortaya çıkarmak, kadınsan dişil enerjiyi ortaya çıkarmak, tamamen kendini beğenmek, o içindeki egoyu, o narsizmi ortaya çıkarmak için de önemli bir gün olabilir. Bilginiz olsun. Pazar günü yalnız günaha çağrı çıkmış. Demek ki arkadan işler çevrilme, ihanet, alttan alta işler var. Ee, nasıl diyeyim? Yani böyle saman altından su yürütülen durumlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve bu haftanın mutlu ilişkilerine baktığımızda, mutlu aşklara baktığımızda, evet bu hafta biraz gelgitli, özellikle çarşamba, perşembe ve pazar. Bu üç güne birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İlişkiniz gayet iyi giderken bir anda bir erkek yüzünden ortalık bir karışacak. Bu partneriniz de olabilir, onun arkasındaki bir insan da olabilir. Bir anda alt üst olma durumları söz konusu görünüyor. Buna birazcık dikkat edin. Benim ilişkim bitti, geri döner mi? Ölüm kartı çıkmış, sıfır kartı çıkmış, nötrleşmiş. Bence kesinlikle, hatta bir daha böyle bir ihtimal bile düşünmüyor. Bunu da söyleyebilirim. Yalnız yalnız aşklara baktığımızda salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazar o kadar güzel bir haftanın içerisindesiniz ki hem akıl mantık yoluyla e, iletişim kurabileceğiniz, arkadaş olabileceğiniz, dost olabileceğiniz inanılmaz keyifli, önemli bir hafta sizin için ve gerçek aşkı bulmak hakikaten bu hafta çok imkanlı görünüyor. Hadi hayırlısı. Yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda evet çok ani gelişen bir olay olacak, huzurunuz kaçırılacak, artık tahammül edemeyeceğiniz ve bir şeyleri yakalayacaksınız. Ben de özellikle pazartesi ya da salı günü. O yalan olabilir, başka bir insan olabilir, üçüncü şahısların etkisi olabilir. Yani bu ilişkide kabul edemeyeceğiniz çok önemli bir şey görünüyor ve kesinlikle siz bu ilişkiyi en geç perşembe günü bir kurban haline dönüştüreceksiniz, bitireceksiniz. Ama tabii ki severken bitirdiğin için ya da bu ilişkideki o içinde kırgınlıkların o kadar çok ki ama bir yandan da o vicdanın, sevgin, merhametin, her şeyi seni gene pazar günü barışmaya itiyor, bilgin olsun. Burada ikilemlerin çok olacak, buna da dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben tılsımlarla uğraşıyorum. Aşk, bolluk, bereket, hak ettiğini alma, dileğin gerçekleşmesi, koruma, negatif enerjiden uzaklaşma gibi. Ee, bununla ilgilenen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler.
Biraz da para, iş ve kariyer konuşalım. Evet, maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda bu hafta evet sizde birazcık sıkıntılar görünüyor. Hani işten ayrılma, iş değiştirme kesinlikle yok ama bulunduğunuz yerdeki huzursuzluklarınız e, biraz böyle fazlasıyla mobbinge maruz kalabilir ya da üstleriniz tarafından bazı sıkıntılarla böyle resmen ayaklarınız geri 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 gider pozisyona düşebilirsiniz. Küçük esnafa baktığımızda evet bu hafta özellikle bir arkadaşınızdan, dostunuzdan ya da anlaşma yapmak istediğiniz birilerinden önemli fırsatlar gelecek, bilginiz olsun. Bu da sizi bayağı bir rahatlatacak gibi duruyor. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar önemli bir işe başlamak için hafta sonuna kadar evet gerçekten çok önemli adımlar atacaksınız, yatırımlar yapacaksınız, bir şeylerin hazırlığı var ve bunun karşılığını alıyor musunuz? Fazlasıyla alacaksınız gibi duruyor. İş bulmak isteyen arkadaşlar salı ya da pazar günü, bu iki günün size çok iyi ve hayırlı geleceğine dair kartlar bizi güzel bir şekilde uyarıyor. Peki aile ve dostlarla olan ilişkilerinizde özellikle bulunduğunuz yerden uzakta bir insanla ciddi bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Bir kadın arayı bulmak isteyecek ama hayır, siz bu konuda bayağı bir net olacaksınız. Çünkü çok uzun süredir düşündüğünüz bir netlik olabilir. Ya da bu uzaklık mesafe olarak değil de duygusal anlamda uzak kaldığınız bir insanla ilgili bir barışma çabası, bir şeyler olabilir ama olmayacak. Ev, emlak, arsa, alım satım konusunda bu hafta bayağı şanslısınız. Hadi bakalım inşallah istediğiniz gibi olsun. Ee, miras konusunda arkanızdan çevrilmiş bir iş ya da yalan dolanla ilgili bir toparlanma, bir şeylerin farkındalığı ve bir uzlaşma, bir anlaşmaya geçilecek gibi duruyor. Araba konusunda evet o kadar siz bu hafta şanslısınız ki hem istediğiniz gibi hem maddi olarak sizi rahatlatacak bir araba alım satım şansınız yüksek gibi de duruyor. Peki e, sağlık konusunda da özellikle tansiyon, stres, bunlardan kaynaklı rahatsızlıklara birazcık dikkat edelim diye kartlarımız bizi uyarıyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.